Çiçekler neden kokar? Merhaba. Bugün çiçeklerin neden koktuğunu keşfedeceğiz. Çiçeklerin kokusu, aslında onların hayatta kalmak için geliştirdiği bir stratejidir. Peki ama nasıl? Çiçekler, polinatörleri, yani böcekleri, kuşları ve hatta rüzgarı cezbetmek için güzel kokular yayar. Bu kokular, çiçeklerin üreme döngüsünde çok önemli bir rol oynar. Kokular, polinatörleri çiçeklere çeker ve böylece çiçekler, tohumlarını taşıyacak polenleri yayabilir. Çiçekler, bu kokuları genellikle uçucu yağlar veya terpenler gibi bileşenlerden üretir. Bu bileşenler, çiçeğin türüne bağlı olarak farklı kokular yayar. Örneğin, güller tatlı bir kokuya sahipken, lavanta daha sakinleştirici bir koku yayar. Kısacası, çiçeklerin kokusu, onların hayatta kalabilmek için polinatörleri çekme çabalarının bir sonucudur. Bu sayede çiçekler, doğada varlıklarını sürdürebilirler. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.